İnsanlığa, insanlara, tüm Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımıza bu kadar imkan sunan bir kente de bizim sahip olmamız lazım.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Soğuksu Caddesi'nde ardından da Demirtaş Mahallesi'nde esnafla selamlaştı. Demirtaş Mahallesi'nin cadde ve sokaklarını da dolaşan Başkan Seçer, birçok yerde vatandaşların alkışlarıyla karşılandı. Seçer, ziyaret esnasında yaptığı değerlendirmede, pandemiyle birlikte en çok şikayet aldığımız konunun su sorunu olduğunu gördük. Her 100 lira fatura yaklaşık 80 lira olacak şekilde bir indirim yaptık dedi.
Biz pandemiyle beraber en çok şikayet aldığımız konunun su olduğunu gördük. Su faturaları. Anlatmaya, izah etmeye gayret ettik. Çok su tüketimi oldu. Bunun faturalara yansıması oldu. Baktık ki sorun devam ediyor. Çünkü insanların ekonomisi bozuldu. Dün mecliste, MESKİ Genel Kurulu'nda suda yaptığımız indirimlerle artık her 100 TL gelen fatura yaklaşık 80 TL civarında olacak şekilde.
Başkan Seçer, Mersin'in çok güzel, bereketli bir şehir olduğunu, Türkiye'nin dört bir yanından insanların kendilerine daha iyi bir yaşam sağlamak için Mersin'e geldiğini vurguladı.
Mersin çok güzel bir şehir. Türkiye'nin her yanından burada insanlar kendilerine daha iyi bir yaşam sağlama amacıyla gelmiştir.
Görevde oldukları süre içinde Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde işleri yoluna koyduklarını vurgulayan Başkan Seçer, borçlanma yetkisi tartışmaları ile ilgili ise şunları söyledi.
İmkansızlıkları imkana döndürüyoruz. Mali sıkıntılardan da hiç bahsetmiyoruz. Zaman zaman meclis toplantılarını da izliyorsunuz. Zorlanıyoruz. Bazı karar alma konularında engel de çıkartıldığı oluyor. Oysa bizim daha rahat hareket etmemiz lazım. Bir belediye başkanı kanunlar çerçevesinde hizmet yapmak için borçlanma ihtiyacı varsa gider borçlanır. Yoksa bu gemiyi yürütemez. Ama bu geminin karaya oturması için meclisteki matematiksel çoğunluğa güvenip bizlere engel olmak bu memlekete yapılacak en büyük kötülük.
Geçmişten bu yana Mersin'de ihmal edilen mahalleler olduğunu ifade eden Başkan Seçer, oy vermedi diye bir mahallenin hizmetten mahrum bırakılmasının hukuken, dinen, vicdanen bir insanlık suçu olduğunu söyledi.
Unutulmuş bölgeler diyelim.
Eşit koşullarda hizmet almamış. Ben belediye başkanıyım. Bu mahalle bana oy vermiyor diye onu cezalandıramam. Bu hukuken, vicdanen, dinen, imanen hangi açıdan değerlendirirseniz değerlendirin bana göre bir insanlık suçu. Bir insanlık suçu.